Yeniden birlikteyiz canlı yayında. Şimdi Ankara'ya gidelim. Ankara stüdyomuzda e, havacılıkla ilgili bir konu konuşacağız. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Ünsal Ban, Profesör Doktor Ünsal Ban bizlerle birlikte. Konuğumuza merhaba diyelim hemen. E, hoş geldiniz.
Merhaba Hakan Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ben e, Twitter'dan da izleyicilerimize duyurdum. Sorularını da onlar gönderecekler. Bu bölümde e, Türk Hava Kurumu Üniversitesi e, hangi çalışmaları yapıyor? Sadece pilotaj alanında değil de başka alanlarda da, yani kabin memurluğu, teknisyenlik, teknikerlik gibi konularda çalışmalar var. E, daha da ötesinde Türkiye'nin kendi uçağını üretmesi gibi alanlarda kafa yoran insanların bir araya geldiği bir üniversite. Hangi bölümlerde eğitim veriyorsunuz? Hatırlatalım hemen önce.
Efendim bizim üniversitemiz geçen yıl itibariyle faaliyete geçti. Geçen yıl iki bölümümüzü açtık Hakan Bey. Sivil Havacılık İşletmeciliği bölümümüzü ve e, pilotaj bölümümüzü açtık.
Evet. Evet.
İki fakülteyle hizmete girdik. Bu dönemden itibaren tüm bölümlerimizi açıyoruz. Bütün bölümlerimizde ünivers- e, Türk insanının hizmetine e, gireceğiz. Gençlerimizin hizmetine girmeyi düşünüyoruz. Şimdi e, hangi bölümler var sorusuna e, şöyle ifade edeyim. Havacılık ve uzayla ilgili olarak aklınıza gelebilecek bütün bölümler bizim üniversitemizde mevcut. Nedir bunlar? Kabin memurundan tutunuz uçak mühendisine, uzay mühendisi, uzay mühendisinden tutunuz uçak teknolojileri bakım onarım elemanına, mekatronik mühendisinden makine mühendisine kadar aklınıza gelebilecek bütün bölümler var. Veya şöyle bir e, ifade edeyim bir uygulamayla. Buradan Ankara'dan Esenboğa'ya gittiğimizi düşünelim. Esenboğa'da yer hizmetlerini sunan personelin yetiştirilmesi bizim görevimiz. Yine uçağa biniyorsunuz, orada kabin memurları sizi karşılıyor. O kabin memurlarını biz yetiştireceğiz. Arkasından uçağı uçuracak pilotu biz yetiştiriyoruz. Kısmet olursa, Allah izin verirse o uçakları üretecek mühendisleri biz yetiştireceğiz.
Ünsal Bey, devam edeceğiz.
O uçağın güvenli seyrini sağlayacak.
Lütfen sözünüzü unutmayın. Şu son dakika notumuzu ben bir izleyicilerimize paylaşayım. Televizyonlarını yeni açmış olabilirler.
Tabii ki.
Mısır'ın devrik lideri yargılanıyordu, Hüsnü Mübarek. Ee, Orta Doğu'nun e, en uzun süre görevde kalan liderlerinden biri idi ve e, ömür boyu hapis cezası kararı çıktı mahkemeden. O bilgiyi paylaşalım. Mısır e, eski devlet başkanı Hüsnü Mübarek konusunda e, yeni gelen, e, yeni çıkan bir karar, e, mahkemenin kararını, e, mahkemeden bir evet görüntüler geliyor. Mısır'dan ulaşan görüntüler bunlar. Canlı görüntüler olduğunu sanıyorum.
Dışarıda da e, protesto gösterileri var bir taraftan. E, idam kararı çıkabilirdi. İdam kararı bekleniyordu en azından bazı kesimler tarafından. E, ömür boyu hapis cezası tabii çok e, tartışılacak yönleri olacaktır bu kararın. Uluslararası boyutta, Arap dünyasında
شاهدتها بنفسها خلت من أدلة مادية، عتاد، ذخائر معتبرة تطمئن إليها المحكمة يمكن إسنادها إليها.
e, farklı yansımaları olacak. İtiraz hakkı,
ثالثا، خلت أوراق الدعوة وما قدم فيها من مستندات من تسجيلات صوتية كانت أم مرئية ذات مأخذ شرعي قانوني تطمئن إليها المحكمة وتثبت على سبيل الجزم والقطع واليقين الذي هو نبراس المحكمة أن الفاعلين الأصليين الجلس.
evet, bir üst mahkemeye itiraz hakkı var e, gelen haberlere göre. Hüsnü Mübarek'in Hüsnü Mübarek'in avukatları tarafından tabii böyle bir e, hak e, kullanılabilir. Eğer kullanmak istiyorlarsa muhtemelen kullanacaklardır. Ancak üst mahkemeden, üst yargı organından ne çıkar, ne, nasıl bir karar çıkar bunu şu anda tam bilmiyoruz.
رابعا، خلت أوراق الدعوة ما قدم فيها من مستندات ومضبوطات من ضبط أي اتصالات سلكية أو لاسلكية أو ثمة تسجيلات تعتمد عليها المحكمة في الإدانة. خامسا، أن المحكمة لا تطمئن إلى ما تم إثباته بدفاتر مخازن السلاح بقطاعات الأمن المركزي المقدمة في الدعوة وتطرحها لما يساورها من شك بشأنها. سادسا، خلت أوراق الدعوة من ثمة أدلة فنية قطعية تثبت أن وفاة وإصابة المجني عليهم قد حصلت من أسلحة.
Değerli izleyiciler, bu kararın e, ilk gelen yorumlarına baktığımızda e, Tahrir Meydanı'nda, Kahire'de, evet, e, toplanan binlerce kişi e, zaman zaman çıkan çatışmalarda hayatını kaybedenler vardı ve hayatını kaybedenlerin yakınları bu kararı protesto ediyorlar.
سابعا، أن كانت التقارير الطبية المرفقة بأوراق التداعي وإن صح ما أثبت بها من إصابات لكنها في عقيدة المحكمة لا تصلح دليلا على شخص واحد.
Ölüm cezası çıkmasını beklediklerini ifade et, etmişlerdi. Ancak ölüm cezası kararı çıkmadı.
ثامنا، خرجت أوراق التداعي من ثمة مستندات أو أوراق التعليمات أو حتى شواهد كدليل قاطع يقيني جازم يثبت للمحكمة بما تطمئن إليه من ارتكاب أي المتهمين المذكورين الواقعة.
Ee, eğer ölüm cezası verilmezse Hüsnü Mübarek'e eylemlere devam edeceklerini ve yeni bir devrimin önünü açacaklarını ifade ediyorlar. Ancak tabii bir ölüm kararı çıkmış olsaydı bu defa uluslararası toplumda, Batı İttifakı'nda yüksek sesler yükselebilirdi.
والمحكمة تاسعا، تود أن تضيف أنه غني عن البيان أن تؤكد أن إلى ما نسب إلى المتهمين بالاشتراك بالامتناع فعل الامتناع لم يتوفروا إلى المتهمين الآخرين، وعلى ذلك قضت لهم بما تقضي.
Evet, bu arada bir son notu da e, iletelim. on altı on yedi Haziran tarihleri arasında e, Mısır'da Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu yapılacak. Dolayısıyla tansiyonun çok yüksek olduğu bir döneme rastlıyor bu seçim e, takvimi. O bakımdan e, bütün bu gelişmeleri dikkatle takip etmek, yakından takip etmek gerekecek. Evet, Hüsnü Mübarek'in görüntüleri tabii ilerlemiş e, yaşına da dikkati çekmek gerekir.
ولا يسع المحكمة في هذا المنحى من التداعي
Hüsnü Mübarek Orta Doğu'nun en yaşlı ve en uzun süre görevde kalan liderlerinden biriydi.
بما سطرته بيمينها الطاهرة
Ailesinin ve yakınlarının toplam servetinin de yüz milyarlarca dolar olduğu iddia ediliyor.
وما وقر في ضميرها عن حق وصدق وما استقر في وجدانها عن يقين وجزم، إلا أن أذكر ما تيسر من آيات الذكر الحكيم
Bir miktar, önemli bir miktar parayı yurt dışına kaçırmış olabilecekleri söyleniyor bu e, halk hareketleri sırasında.
لعل من يقرأها يعود إلى الرشد ويتقي الله في علاه فيجعل له مخرجا.
Evet, Mısır'dan son dakika haberlerini aktardık size görüntüler eşliğinde ve programımıza devam edelim. Kaldığımız yerden Ankara'ya gidelim tekrar. Profesör Doktor Ünsal Ban bize hangi bölümler olduğunu aktarıyordu üniversitede. Türk Hava Kurumu Üniversitesi kısa bir süre önce kuruldu. Ve e, evet, tekrar dönelim. Sayın Ban'ın açıklamalarını dinlemeye devam edelim.
Evet, uçağı uçuracak pilottan dedik Hakan Bey.
Evet.
Oradan o uçağı üretecek insanlara, yine o uçağın havada güvenli bir şekilde seyretmesini sağlayacak hava trafik kontrolörlerinden o uçağın bakım ve onarımını yapacak insanları tamamen bizim üniversitemizde yetiştirmeyi hedefliyoruz. E, bu anlam itibariyle e, Türkiye Hava Kurumu Üniversitesi'nde beş fakülte, üç enstitü, iki de Havacılık Meslek Yüksekokulu bulunuyor.
Bu sene e, öğrenci alacaksınız.
Geçen yıl itibariyle iki yüz otuz altı öğrencimiz, öğrencimizi almıştık. Bunlar öğrenim hayatlarına devam ediyorlar. Bu yılda on üç bölümümüzü faaliyete geçiriyoruz ve on üç bölümümüzle birlikte toplamda yaklaşık altı yüz öğrenci üniversitemize gelecek ve tüm bölümlerimizi de açmış olacağız.
altı yüz yeni öğrenci mi gelecek?
Evet, altı yüz yeni öğrenci gelecek Hakan Bey.
Peki e, sınav sistemi çerçevesinde baktığımızda hangi puan türleriyle girebiliyorlar? Hangi puan aralıklarındalar? Biraz teknik olarak o konuda da bilgiyi paylaşalım mı izleyicilerimizle?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, biz yine Ö S Y M'nin yapmış olduğu sınavla öğrencilerimizi alıyoruz. Genelde bölümlerimiz mühendislik ağırlıklı. Mühendislik ağırlıklı olmasından dolayı da matematik fenle, e, puan, e, matematik fen puanıyla çocuklarımız, gençlerimiz üniversitemize gelebiliyorlar. Fakat işletme fakültemizde de Türkçe matematikle öğrencilerimizin gelme imkanları mevcut. Diğer yandan Ankara'da ve İzmir'de bulunan havacılık meslek yüksekokullarımıza ise birinci sınavla öğrenci alma imkanına sahibiz. Fakat burada genelde e, izleyicilerimizden de mutlaka Twitter vasıtasıyla size sorular geliyordur. Pilotaj bölümüne nasıl öğrenci alıyorsunuz şeklinde. Onu da hemen e, kısaca cevaplamak istiyorum. Pilotaj bölümüne de biz matematik fen puanıyla e, çocuklarımızı, gençlerimizi alıyoruz. E, hiçbir mülakat yapmıyoruz. Çünkü dünyanın en iyi mülakatını yapsanız da e, çeşitli eleştiriler gelebiliyor. Bunu engellemek için e, dedik ki biz mülakat yapmadan öğrencilerimizi Ö S Y M sınavıyla alalım. Tabii bir sağlık raporu istiyoruz kendilerinden. Türkiye'nin e, çeşitli yerlerinde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün e, onaylamış olduğu hastaneler var. O hastanelerden raporlarını aldıkları takdirde bu çocuklarımız pilot olma hakkını e, kazanıyorlar. Yine ikinci bir soru olarak da şu arkasından hemen gelebilir. Herkes pilot olabilir mi? E, işte gözüm bozuk, e, kulağımda hafif e, duyma bozuklukları var vesaire gibi. Efendim e, bu çocuklarımız, gençlerimiz F on altı jet uçurmayacakları için e, dolayısıyla e, küçük e, kusurlar diyelim veya e, küçük bozukluklar çok etkili değil. E, dolayısıyla bu arkadaşlarımızın, gençlerimizin pilot bölümüne, pilotluk bölümüne gelme imkanları var.
Peki bu öğrenciler mezun olduktan sonra e, pilotaj e, lisanslarını aldıktan sonra uluslararası sertifikalarını almış oluyorlar mı? Yani dünyanın herhangi bir yolcu taşıma e, imkanına sahip olan bir hava yolunda iş başvurusunda bulunacak seviyeye gelmiş oluyorlar mı?
Evet, e, öncelikle buna evet diye cevaplayayım. E, çünkü A T P L dediğimiz ticari e, uçak uçurma lisansına sahip olmuyor, oluyorlar. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüzde zaten e, bu anlamda dünyada e, çok önemli kurumlardan bir tanesi ve e, yaptığı çalışmalar bazında baktığımız zaman da çok takdir ediliyor. E, dolayısıyla Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü e, bu pilot öğrencilerimizi onaylıyorlar. E, onayladıktan sonra bu gençlerimizin başka ülkelerde görev alma imkanı da var. Tabii burada gençlerin bir tip eğitimi almaları gerekiyor. Yani tip eğitimi derken Boeing eğitimi, Airbus eğitimi veya uçuracakları uçağın bir eğitimini almaları gerekiyor ve bunun arkasından büyük uçaklarda uçurma yetisine, yetkisine sahip oluyorlar. Üniversitemiz bünyesinde biz tip eğitimini de vermeye çalışıyoruz. İnşallah gençlerimizle yakın zamanda bunu da paylaşacağız. Eğer üniversitemiz bünyesine bu tip eğitimlerini de dahil edersek artık mezunlarımız direkt olarak herhangi bir hava yolu şirketinde işe başlayabilecekler. Bu anlamda da çalışmalarımız devam ediyor Hakan Bey.
Ee, özel havayolu kuruluşlarıyla ve Türk Hava Yolları'yla da e, proje ve eğitim bazında ortaklıklar e, yapıyor musunuz? O, o konuda çalışmalarınız var mı? Biraz ondan da bahsedelim.
Tabii Türk Hava Yolları, Atlas Jet ve diğer hava yolları şirketleri Türkiye'nin güzide kuruluşlarından ve çok önemli kuruluşlarından. Özellikle Türk Hava Yolları için söylüyorum. Türk Hava Yolları neredeyse dünyanın her ülkesine Türk bayrağını taşıyan ve geldiği nokta itibariyle de bizi onurlandıran, gururlandıran bir şirketimiz. Bu bağlamda bizim bütün havacılık ve uzay firmalarıyla işbirliğine gitmemiz kaçınılmaz oluyor. Ve netice itibariyle geldiğimiz noktada Türk Hava Yolları'yla ve diğer hava ve uzay şirketleriyle oldukça önemli partnerliklerimiz, anlaşmalarımız var. Diğer yandan yine bizim gençlerimiz açısından yurt dışında yapmış olduğumuz anlaşmalar var. Bunlardan birisi Von College adlı New York'ta bulunan ve bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulan bir üniversite. Bu üniversite, üniversiteyle yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde gençler, gençlerimize çift diploma verme imkanına kavuşacağız. Eğer Hakan Bey e, bu imkan da açıldığı zaman e, gençlerimizin e, Birleşik Devletler'de veya dünya e, diğer ülkelerde de çok rahat iş bulabilme imkanları sağlanacak. Tabii Türkiye'de sadece işi Türk Hava Yolları olarak da bakmamak lazım. Bir de e, diğer havacılık ve uzay sanayi firmalarıyla, endüstri firmalarıyla da e, ilişkilendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Ee, mesela bir TAİ'miz var, çok güzidedir. Ee, bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarından bu yana Türkiye'de faaliyette bulunuyor. T A İ ile Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin çok önemli bir anlaşması var. Yine Ankara'da seksen ikiye yakın havacılık ve uzayla ilgili bir e, küme var. OSTİM'de O S S A adı verilen bir küme var. Bunlarla anlaşmalarımız var. İzmir'de çeşitli firmalarımız var. Eskişehir'de çok önemli havacılık firmalarımız var. Aslında Türkiye geldiği nokta itibariyle baktığımızda havacılık ve uzayda çok önemli yollar kat etmiş. Artık Türk Hava Kurumu Üniversitesi de bunları koordine edebilecek, bunların, e, bunlarla birlikte büyük işler yapabilecek bir düzeyde diye düşünüyorum.
E, peki e, yabancı dil eğitimi konusu, yabancı dil bilgileri meselesi, az önce mülakat yapmıyoruz demiştiniz ya. E, bu bölümlere giren öğrencilerin yabancı dil seviyesi e, ne durumda oluyor?
Evet.
Ya da siz bunu hangi noktaya ulaştırmayı hedefliyorsunuz eğer yabancı dilleri yeterli değilse? Çünkü uluslararası havacılıkta olmazsa olmaz şartlardan biri çok iyi derecede İngilizce konuşmak, anlamak ve yazmak. Yabancı dil bilgisi konusundaki durumu hatırlatalım mı bir kere daha?
Havacılığın, evet, havacılığın dili biliyorsunuz İngilizce. Dolayısıyla bizim üniversitemizin e, dili de e, İngilizce. Yani e, İngilizce hazırlıkla öğrencilerimizi önce eğitim alıyoruz. İngilizce hazırlıkta e, belli baraj puanlarını geçtikten sonra bölümlerine gönderiyoruz gençlerimizi. Bu bağlamda e, özellikle bölümü geçmek isteyen, bölümü geçmek diyorum. Arkadaşlarımız eğer beş yüzün üzerinde TOEFL puanının üzerinde bir not alırlarsa bölümlere geçme imkanına sahip oluyorlar. Özellikle pilotaj bölümünde beş yüz elli TOEFL puanına sahip olması gerekli gençlerimizin ki e, iyi bir e, iş bulabilsinler. Bu bağlamda da biz İngilizce hazırlıkla beraber İngilizce e, eğitime devam ediyoruz üniversitemizde. Çünkü olmazsa olmazlardan birisi havacılığın dili İngilizce. Bunu bu şekilde kabul etmek gerekiyor Hakan Bey.
Peki yüksek lisans ve diğer akademik çalışmalardan da bahsedelim. Bir pilot yüksek lisansını tamamladıktan sonra e, doktora ve diğer çalışmalara devam ederse bir profesör pilot olabilir mi e, gibi bir soru akla geliyor. E, bu yolu devam ettirirse, bu kolay bir şey değil tabii. Hem pilotaja devam edip hem akademik kariyeri sürdürmek, ama teknik olarak böyle imkanlar önü açık bir takım akademik çalışmalar yapmak mümkün olacak mı üniversitede? Bunu da soralım size.
Çok güzel bir soru sordunuz. Ee, Türkiye'de ilk defa biz pilotaj yüksek lisansını açtık. Yine dünyada da ilk defa pilotaj yüksek lisansını bu yıl itibar, itibariyle açtık.
Dünyada başka yerde yok mu bu?
Ee, YÖK'te bu, yok, pilotaj yüksek lisansı yok Hakan Bey. O yüzden e, bizim için bir gurur kaynağı diye bakıyoruz. İlk defa Türkiye'de pilotaj yüksek lisansı açıldı.
Kısmet olursa e, doktorası da bize, e, doktorasını da açmak bize nasip olacak diye düşünüyorum. Özellikle e, eğer biz bunu yapabilirsek artık ileriki yıllarda şunları duyma imkanına sahip olacağız. Bir uçaktasınız. Uçakta e, kaptan pilot e, açıklama yapıyor. Profesör doktor ya da doçent doktor şeklinde açıklamalar e, gelecek. Tabii kulağa da çok hoş geliyor. Peki bu yapılabilir mi? Evet, bu yapılabiliyor. İnşallah e, bu yıl itibariyle biz ilk öğrencilerimizi aldıktan sonra bu öğrencilerimize yüksek lisans imkanını sağla, e, yüksek lisanstan mezun ettikten sonra arkasından hemen doktora programlarımızda açmayı planlıyoruz. E, bu sene kontenjan olarak yüz sayısını belirledik. E, yanılmıyorsam Haziran'ın sonlarında da e, kayıtlarımızı tamamlamış olacağız.
Bir şey merak ediyorum. Havacılıkta bu kadar ileri giden ülkeler var. İşte İngiltere, Fransa, Amerika, İtalya, Rusya. Bu ülkelerde acaba neden yüksek lisans programları pilotajlık eğitimini devamı olarak acaba düşünülmemiş olabilir? Hiç baktınız mı, araştırdınız mı? Yani enteresan bir durum bu.
Tabii ki Hakan Bey, e,
Niye Türkiye, ki biz çok daha yeni başladık görece olarak bu, bu işlere?
ama bazen işte ilkleri yapmak gerekiyor. Bu ilkleri yaptığınız zaman da her zaman ön planda oluyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet.
Yani sürekli olarak kopyacılık veya e, sürekli olarak birilerinin yaptığını yapmaktansa eğer farklılığı yaratabilirseniz, inovatif bir şeyi ortaya koyabilirseniz çok iyi olur diye düşünüyoruz. Netice itibariyle e, Türkiye'nin e, havacılık sektöründeki geldiği noktaya baktığımızda Hakan Bey, beş yılda yedi katlık bir büyüme var. Ve bunun çok daha ileriye taşınacağını biliyoruz. Çok daha ileri noktalara doğru gidecek. E, Türkiye'nin bir pilot ihtiyacı var. Netice itibariyle Türkiye'de şu anda sekiz yüz elliye yakın yabancı pilot uçuyor. Bakın sayı sekiz yüz elliye yakın yabancı pilot diyorum.
Çok çok yükseldi son dönemde.
Gençlerimiz çok, evet çok yükseldi. Özellikle gençlerimiz arasındaki işsizlik oranının yüzde yirmiler, yirmi ikiler civarında olduğunu düşündüğümüzde buralara gençlerimizin bir şekilde kanalize edilmesi ve onların da en iyi şekilde eğitilmesi gerekiyor. Yani akademik bir şekilde eğitilmesi gerekiyor. İşte biz bunları, bu gençlerimizin akademik bir şekilde eğitimlerini sağlayabilmek için yüksek lisans programını açtık. İleride YÖK izin verirse inşallah iki yıl sonra, üç yıl sonra doktora programlarında açmayı düşünüyoruz. İlk olmak her zaman faydalıdır. İlk olmak her zaman inovatif şeyleri ortaya çıkarır ve katma değeri ortaya çıkarabilir diye düşünüyoruz ve bu bağlamda da biz pilotaj yüksek lisansını e, Türk gençliğinin, Türk insanının önüne koyduk.
Peki o zaman şöyle bir kısa ara verelim. Siz lütfen stüdyomuzda olmaya devam edin. Biz şu yaz konserlerine bir göz atalım. Sonra tekrar dönelim.
Az bir vaktimiz kalacak. Orada da gelen sorulardan birkaçı üzerinde gidelim ki hem pilotaj eğitimi almak isteyenler hem tekniker olmak isteyenler bugün ekonomik olarak hangi koşullarla çalışıyorlar biraz onları da hatırlatalım. Ardından devam edelim. Şimdi bir kısa arada yaz konserlerine bakıyoruz. Sonra tekrar Ankara stüdyomuzda Ünsal Ban.